Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün yok.
Şimdi kardeşim söyleyecek bize.
Merhaba arkadaşlar, bugün kamp kurduk, çadır kurduk. Kampın çadırımızın içinde meyveler yiyeceğiz. Armut, muz, üzüm.
Me- meyvelerin faydalarını da anlat.
Bir de bir de araba, akülü arabaya bineceğiz, bir de bisiklete bineceğiz.
Öyle mi?
Evet.
İki tane, iki tane armut var.
Evet.
Evet.
Üç tane muz var.
O zaman biraz çadırın içinde sohbet edelim.
Baba. Baba.
Efendim?
Isıklar da içinde var ısıklar.
Tamam, içi, içinde anlatalım o zaman.
Ben biraz, ben biraz çadırın içinde, kampın içinde telefon isteyeceğim.
Isıkları nasıl koydun baba? Baba.
Tamam, içeride konuşalım.
Bu ısıkları nasıl koydun?
Çok uğraştım.
Çok mu
Evet, hadi içeriye geçelim.
Tamam.
Ertuğrul, o abimin ismi Ertuğrul, bilmiyor muydunuz? Meyveler yiyeceğiz biz.
Bu arada.
Hmm, afiyetle.
Baba, yukarıda ısık var mı?
Var tabii ki.
Sohbet
Çıkardın değil mi?
Evet.
edeceğim ama ben sohbet etmeyeceğim.
Isık da burada mı?
Biraz telefonla da oynayacağım.
Ertuğrul, konuşmanızı bekliyoruz, anlatmanızı bekliyoruz.
Ne? Evet.
Gün içinde neler yapıyorsunuz?
Baba. Bana şey diyeceğim baba.
Efendim?
Bunu neden kapatmıyorsun?
Bugün,
Otur, otur istersen.
Tamam.
bugün kampın içinde
Yüzünü görelim.
Bugün kampın içinde şey yiyeceğiz. Bunları yiyeceğiz. Hepsini bir sürü isim var.
Öyle mi?
Kaç tane isim olduğunu bilmiyorum.
Üstün var. İki tane var. Bir, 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 iki, üç.
Kaç tane var?
Üç tane, üç tane muz var.
Evet.
Ertuğrul, şapkan çok güzelmiş.
Üç tane muz var. Bir de iki tane var.
Meyve, meyve yiyebilirsiniz.
Üzüm, üzüm bir sürü var.
Afiyet olsun.
Kocaman.
Ellerine sağlık size ya.
Teşekkür ederiz.
Isık da var içinde.
Teşekkür ederim.
Üstünde bir suda.
Telefonda ne oyunlar oynuyorsun?
Ee, benim oyunlarımı oynuyorum.
Anlatmak ister misin? Hangi oyunlar?
Mesela kız oyunlarımı oynuyorum.
Şu ışığı bana verebilir misiniz?
Ben vereceğim ben.
Sakin. Teşekkürler. Hangi oyunları oynuyorsunuz?
Çıkayım göstereyim. Bu oyunlar, bu oyunlar, bu oyunlar.
Genelde kız çocuk oyunları.
Evet. Bunlar
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı kamp günü için?
Yok.
Yapmak istediğiniz bir şey var mı?
benimki var. Benimki var.
Neyi peki, dinliyoruz.
Şey, şey yapabilirsiniz.
Isığı bırak baba, ısığı bırak, tutma.
Siz de kamp alıp siz de,
Isığı tutma ya. Isığı tutma.
Saygı gösterelim.
Tamam.
siz de kamp alıp için, için dışarıya kurabilirsiniz. Böyle rahat rahat olur.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Nelerimiz var başka? Kamp sandalyeleri, kaydırak.
Evet.
Kamp saati Bakın burada bir tane salyangoz var. Annem şimdi söyledi.
<laughs> Salyangoz mu varmış?
Evet.
Aa, buradaymış. Kayacak galiba, kaydırağa çıkmış.
Evet.
Baba.
Videoyu sonlandıralım mı?
Olur.
Ne diyoruz?
Bay bay arkadaşlar. Bu benim Uğur Böceği sandalyem. Bu da abimin timsah sandalyesi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Ben demeyeceğim.
Peki, hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlarımız.